Bu video İstanbul Üniversitesi çıkmış sesli sınav sorularıdır. Sorular vize, final ve yaz okulu dahil olmak üzere hazırlanmıştır. P D F haline ulaşmak isteyenler aşağıdaki açıklama bölümünden Telegram kanalımıza katılabilirler. Bizlere destek olmak için videoları beğenip abone olmayı unutmayınız. Ayrıca ilginizi çeken ve merak ettiğiniz konularla ilgili videolarımız için diğer YouTube kanallarımıza açıklama linkinden ulaşıp bakabilirsiniz. Milli Eğitim Temel Kanunu, Türk Milli Eğitimi'nin ilkeleri içinde aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Cevap: eleştirel düşünme ve sorgulama. Aşağıdakilerden hangisi çatışmacı kuramcıların eğitime yönelik iddiaları arasında yer almaz? Cevap: eğitim toplumdaki adaletsizlikleri ortadan kaldırır. Aşağıdakilerden hangisi fonksiyonalist kurama göre okulların kültürün aktarılması noktasındaki fonksiyonlarından biridir? Cevap: mevcut değerler, inançlar ve normlar okullar vasıtasıyla genç kuşaklara aktarılır. Aşağıdakilerden hangisi fonksiyonalistlere göre okulların açık fonksiyonlarından biridir? Cevap: ortak bir kimlik duygusu yaratarak siyasal ve toplumsal bütünleşmeyi sağlar. Okul dönemine tekabül eden bu evrede altı yedi yaşlarından itibaren çocuklar sayı ve mantık kurallarını çevrelerinde gözlemledikleri olaylar ve olgular arasında ilişkiler kurma konusundaki arayışlarında bir araç olarak kullanmaya başlamaktadırlar. Yukarıda özellikleri bahsedilen evre aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: ilişki arayışı. Aşağıdakilerden hangisi sembolik etkileşimcilerin eğitim konusundaki düşüncelerini yansıtır? Cevap: yeteneksiz olarak etkilenen öğrenciler bir süre sonra o rolü içselleştireceklerdir. İlk dönem sosyologlarının yapı, sınıf gibi bireye dışsal unsurların belirleyiciliğine ilişkin yaklaşımlarının aksine, Alman tarihçi okulunun izlerini yansıtan bir şekilde bireylerin toplumsal eylemleri üzerine yoğunlaşılması gereğine vurgu yapan sosyolog aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Max Weber. Günümüzde eğitimin yaygınlaşması ve kalabalıklaşması aşağıdakilerden hangisine yol açmıştır? Cevap: bürokratikleşme. Bizlere destek olmak için videoları beğenip abone olmayı unutmayınız. Bilimsel yönetim anlayışını aşağıdakilerden hangisi ortaya atmıştır? Cevap: Taylor. Saint Simon ile başlayıp Comte, Le Play ve Durkheim ile devam eden Fransız sosyoloji geleneğinin ortak paydası nedir? Cevap: politik karışıklıktan, güç elde etmek için yapılan grup mücadelesinden ve iç çekişmelerden nefret ediştir. Mallar ile hizmetlerin üretimi, dağıtımı ve tüketimini örgütleyen sosyal bir kurum aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: ekonomi.
Kapitalizmin kendisinin bir çelişki olduğunu iddia ederek uzun vadede kendi kendisini yok edeceğini iddia eden kuram aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: çatışmacı kuram. Sabahattin Bey'e göre cemaatçi toplum tipinden bireyci toplum tipine geçişimizi sağlayacak şey aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: eğitim. Ekonomik düzenin fonksiyonalist analizini yapanlar daha çok aşağıdakilerden hangisine vurgu yapar? Cevap: toplumsal istikrara. Ziya Gökalp'in dini, ahlaki ve bedi duyguların toplamı olarak tarif ettiği ve milli bir özelliğe sahip olduğunu ifade ettiği kavram aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: hars. Fonksiyonalistlere göre ekonomi ve siyasal kurumlar arasında yakın ilişki toplumun kaynaklarının yönlendirilmesini nasıl etkiler? Cevap: etkinliği artırır. Emile Durkheim'in sosyolojinin gerçek kurucusu olarak adlandırılmayı hak edişinin sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: geleceğin Fransa'sı için yaşanabilir, aydınlanmanın birikimi ve fikirleri üzerine inşa edilmiş seküler modern bir toplum modeli önermiş olmak. Aşağıdakilerden hangisi formal sosyalleşme araçlarından biridir? Cevap: okullar. Aşağıdakilerden hangisi Taylor'un işin geliştirilmesi ile ilgili önermelerinden birisidir? Cevap: İşçiye verilen ücret ile onun performansı arasında yakın ilişki olmalıdır. Çalışmaya ilişkin insan tembel bir hayvandır sözü aşağıdakilerden hangisine aittir? Cevap: Troçki. Aşağıdakilerden hangisi Ford'un çalışma ilkeleri arasında yer alır? Cevap: İleri düzeyde iş bölümü ve standartlaşmayı son derece katı bir biçimde uygulanmıştır. Değişmeyen tek şey değişimdir sözü kime aittir? Cevap: Heraklitos. Yerleşik insan ilişkileri ve davranış kalıplarındaki farklılaşma aşağıdaki kavramlardan hangisi ile ifade edilmektedir? Cevap: toplumsal değişme. Aşağıdakilerden hangisi toplumsal değişme sürecinin karakteristikleri arasında yer alır? bir. Boyutları toplumdan topluma farklılaşsa da toplumsal değişme her yerde olur. iki. Toplumsal değişme bazen planlı fakat çoğunlukla da planlanmamış bir şekilde olur. üç. Toplumsal değişme uyuşmazlıklar yaratır. dört. Bazı değişmeler diğerlerinden daha önemlidir. Cevap bir, iki, üç ve dört. Yaşadığımız dünyada hiçbir şeyin yeni olmadığını kimler iddia etmektedir? Cevap: küreselleşme karşıtı, kuşkucular. Uygarlıklar çatışması teorisi kime aittir? Cevap: Huntington.
Max Weber'ın sosyolojik yaklaşımının ve yönteminin önemli parçası hangisidir? Cevap: İdeal tip. Geçmişte astroloji ile uğraşanların gökteki olaylarla toplumsal olaylar arasında ilişki aranması aşağıdaki faktörlerden hangisiyle açıklanmaktadır? Cevap: Fiziki çevre faktörü. Küreselleşmeyi parolaya dönüşmüş bir moda deyim olarak değerlendiren aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Bauman. Türkiye'nin bir yönetim değil bir yapı sorunu ile karşı karşıya olduğunu söyleyen kimdir? Cevap: Sabahattin Bey. Aşağıdakilerden hangisi aşırı küreselleşmecilerin yaklaşımlarından biridir? Cevap: Küresel piyasa politikanın yerini almaktadır. Sosyolojide pozitivist sosyoloji olarak bilinen geleneği kuran sosyolog hangisidir? Cevap: Auguste Comte. Aşağıdakilerden hangisi küreselleşme sürecinin ortaya çıkmasında teknolojik gelişmelerin etkilerinden biridir? Cevap: Enformasyon teknolojilerinin yaygınlaşması. Aşağıdakilerden hangisi küreselleşmeye neoliberal gelenek içinden gelenlerin bakışını yansıtmaktadır? Cevap: Serbest ticaretin olumlu sonuçlarının zamanla toplumsal sorunların da çözümüne yardımcı olacağını ileri sürmektedirler. Pierre Bourdieu'nun bahsettiği üç temel sermaye tipi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Ekonomik, toplumsal ve kültürel sermaye. Aşağıdakilerden hangisinde statü diğerlerinden farklıdır? Cevap: Üniversiteli kız öğrenci. yedi kişiden oluşan, kendi içlerinde denetim yapan ve uzun süreli olan, bağları sıkı olan grup hangisidir? Cevap: İkincil grup. Biçimsiz toplumlar, örgütlenmiş toplumlar diye toplumları sınıflandıran kimdir? Cevap: Emile Durkheim. Aşağıdakilerden hangisi toplumsal grup olma özelliğini taşır? Cevap: Can Kurtaran Spor Kulübü. Batı sosyolojisinde cemaat, cemiyet ayrımı aşağıdaki düşünürlerden hangisine aittir? Cevap: Ferdinand Tönnies. Grupların niteliklerine göre tanımlaması hangisinde verilmiştir? Cevap: Birinci gruplar, ikincil gruplar. Batı'nın biricikliğini gösterebilmek amacıyla Çin, Hindistan ve Yakın Doğu dinlerini incelemek suretiyle din sosyolojisi çalışmalarına önemli katkılarda bulunan sosyolog aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Max Weber. Daha önceden kalabalık olan aile yapısının sanayileşme ile değişip çekirdek aileye dönüşmesinin açıklanması aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Toplumsal değişim. Kültür, toplumsal yapı ve gündelik hayat arasındaki ilişki ve popüler kültür üzerinde yoğunlaşan ünlü okul aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Birmingham Okulu.
Aşağıdakilerden hangisi toplumsal kurumlar için söylenemez? Cevap: gelişmiş toplumlara özgü olma. Kendi çocuğunun davasında hakim olarak görevlendirilen bir baba, baba gibi davranırsa hakimlik görevini, hakim gibi davranırsa babalık görevini aksatacaktır. Bu kişinin içinde bulunduğu durum aşağıdaki kavramlardan hangisine örnektir? Cevap: rol çatışması. Teşebbüs-i şahsi ve adem-i merkeziyeti merkezinin kurucusu aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Sabahattin Bey. Metro yolcuları, işçiler, futbol takımı sırasıyla aşağıdaki tanımlardan hangisine uyar? Cevap: yığın, toplumsal, kategori, toplumsal grup. Aşağıdakilerden hangisi birincil gruptur? Cevap: aile. Aşağıdakilerden hangisi modern toplumu meydana getiren dört temel süreçten biri değildir? Cevap: dine dönüş. Aşağıdakilerden hangisi açık sınıflı bir toplumun özelliği değildir? Cevap: tabakalar arasındaki geçişler belirli yasalara bağlanmıştır. Türkiye'de korporatist düşüncenin ilk ve hala en yetkin sistematik düşünürü kimdir? Cevap: Ziya Gökalp. Üç hal kanunu aşağıdaki sosyologlardan hangisine aittir? Cevap: Auguste Comte. Türkiye'nin herhangi bir şehrinden tanıdığımız üç beş kişiden hareketle o şehrin tamamına ilişkin olumlu ya da olumsuz bir genellemeye varmak aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: kalıp yargı. Bireyin toplum yapısı içindeki yeri, konumu nasıl adlandırılır? Cevap: mevki. Durkheim'e göre sosyolojiyi çevreleyen ilk sorun nedir? Cevap: toplumsal dayanışma meselesi. Aşağıdakilerden hangisi verilmiş statüye bir örnek değildir? Cevap: diş hekimi. En alt düzeydekinden en üst düzeyde olana kadar bir toplumda yaşayan ve aldıkları roller birbiriyle bağlantılı olarak örgütlü biçimde düşünüldüğünde toplumsal yapı ortaya çıkar. Bu paragraftan hareketle aşağıdaki genellemelerin hangisine ulaşılabilir? Cevap: toplumsal yapı, statü ve rollerin örgütlenmiş halidir. Statü ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Cevap: biyolojik faktörler statüde önemli değildir. Toplumun normlarına ve diğerlerine uyum sağlamaya yönelik dolaylı ve resmi olmayan baskıları ifade eden kavram aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: informel toplumsal kontrol. İki veya daha fazla faktör arasında kurulan spekülatif iddialara ne ad verilir? Cevap: hipotez.
Toplumsal kontrolün en etkin aracı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: toplumsallaşma. Aşağıdakilerden hangisi biçimsel olmayan lidere örnektir? Cevap: arkadaş grubunun lideri. on beş yaşında bir gencin arkadaşlarından etkilenerek sigara içmesi hangi grup kavramı içinde açıklanır? Cevap: atıf, referans grubu. Toplumsal sapmayı insanların ne yaptıkları ile değil, diğer insanların onların davranışlarına atfettikleri anlamlar ile açıklama iddiasında olan teori aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: etiketleme teorisi. Toplumsal sapma, toplumda aşağıdaki hangi eyleme yol açar? Cevap: toplumsal kınamaya. Sapkın davranışı önleme ya da düzeltme çabası aşağıdaki kavramlardan hangisiyle açıklanır? Cevap: toplumsal kontrol. Prens Sabahattin olarak da anılan Sultanzade Mehmet Sabahattin Bey'in sosyolojik yaklaşımlarını ve Osmanlı'nın kurtuluşuna ilişkin çözüm önerilerini içeren çalışması aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Türkiye nasıl kurtarılabilir? Bizlere destek olmak için videoları beğenip abone olmayı unutmayınız. Aşağıdakilerden hangisi Weber'ın ideal tip kavramının özelliklerinden biridir? Cevap: İdeal tip terimi ahlaki bir bakış açısı içermez. Ziya Gökalp'in kuramına göre Türk toplumunun değişimi ne tür bir seyir izlemektedir? Cevap: ümmet toplumundan millet toplumuna. Bir kuşaktan diğerine geçen toplumsal pratiklere ne ad verilir? Cevap: kültürel gelenek. Kaçakçılık hangi suç türüne girmektedir? Cevap: organize suçlar. bir. Literatür taraması. iki. Hipotezlerin ya da araştırma stratejisinin belirlenmesi. üç. Problemin tanımlanması. dört. Verilerin toplanması ve yorumlanması. beş. Araştırma raporunun yazılması. Sosyolojik bir araştırma sürecinin aşamaları yukarıdakilerden hangileridir? Cevap: üç, bir, iki, dört, beş. Ruggles ve Dynes'ın on iki yaşındaki çocuklar üzerinde yaptıkları araştırmaya göre aşağıdakilerden hangisi iyi çocukların özellikleri arasında sayılır? Cevap: gelişmiş bir süperegoları vardır. Aşağıdakilerden hangisi çatışmacı teorinin temel varsayımlarından biri değildir? Cevap: bütün toplumsal sistemlerde kıt ve değerli kaynaklar eşit olarak dağıtılır. Merton'a göre aşağıdakilerden hangisi insanların anomik bir duruma gösterdiği tepkiler arasında yer almaz? Cevap: sükunet. Aşağıdakilerden hangisi Herbert Spencer'ın düşüncesini ifade etmektedir? Cevap: serbest rekabetin önünün açılması gerektiğini iddia etmiştir.
Aşağıdakilerden hangisi ikincil grubun özelliklerinden biridir? Cevap, ilişkileri belirli rollere göre biçimlenir. Karl Marx'ın kuramında toplumsal gelişmenin son aşamasındaki toplum tipi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, sosyalist komünist toplum. Dayanışma türlerini organik dayanışma ve mekanik dayanışma olmak üzere iki kısma ayıran sosyolog aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, Emile Durkheim. Aşağıdakilerden hangisi grubun özelliklerinden biridir? Cevap, her grup içinde bir tabakalaşma ve statü dağılımı mevcuttur. Aşağıdakilerden hangisi Weber'ın geleneksel davranış biçimine örnektir? Cevap, ineği kutsal sayan Hindu'nun davranışı. Aşağıdakilerden hangisi Weberian bürokrasinin temel özelliklerinden biri değildir? Cevap, sözlü kayıtlar. Aşağıdakilerden hangisi ilk dönem sosyolojisinin özellikleri arasında yer almaz? Cevap, ideolojik değildir. Endüstri toplumu kavramını ilk ortaya atan sosyolog aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, Saint Simon. Endüstri devrimi ilk defa hangi ülkede ortaya çıkmıştır? Cevap, İngiltere. Aşağıdakilerden hangisi otoriter liderin özelliklerinden biridir? Cevap, iletişim yukarıdan aşağıya doğrudur. Otlak yüzünden sık sık çatışma yaşayan toplumlar aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, göçebe toplumlar. Modern bürokrasilerde iş bölümünün bir sonucu olarak parçalanmış işler arasındaki koordinasyon nasıl sağlanır? Cevap, otoritenin merkezileşmesiyle. Kültürel sermaye teorisinde habitus kavramını geliştiren düşünür kimdir? Cevap, Pierre Bourdieu. İnsanların sapkınlığı toplumsallaşma sürecinde öğrendiğini iddia eden teori aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, toplumsal öğrenme teorisi. Durkheim'a göre aşağıdakilerden hangisi mekanik dayanışma özelliklerinden biridir? Cevap, toplumun üyeleri aynı duyguları hisseder. Aşağıdakilerden hangisi iç grupların özelliklerinden biridir? Cevap, bireyin kendisini özdeşleştirdiği gruplardır. Nokta nokta. Türkiye'nin bir yönetim sorunu değil, yapı sorunu ile karşı karşıya olduğunu belirtmiştir. Yukarıda boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Cevap, Sabahattin Bey, Prens Sabahattin. Aşağıdakilerden hangisi fonksiyonalistlere göre suçun niçin gerekli olduğunu ortaya koyan özelliklerden biri değildir? Cevap, ilahi adaletin gerçekleşmesini sağlar. Sosyal dinamik aşağıdakilerden hangisine odaklanır? Cevap, toplumdaki değişime. Aşağıdakilerden hangisi Weber'ın amaçla ilişkili davranış biçimine örnektir? Cevap, savaşı kazanmak isteyen komutanın davranışı.
Aşağıdakilerden hangisi demokratik liderin özelliklerinden biridir? Cevap, grup üyeleri için bilgi kaynağıdır ve onların ufuklarını açmaya çalışır. Aşağıdakilerden hangisi biçimsel toplumsal kontrol mekanizmalarından biri değildir? Cevap, komşular. Türk toplumunun ve düşüncesinin sosyoloji bilimi ile karşılaşması ilk kez aşağıda belirtilen hangi olay ve gelişme ile ilişkilidir? Cevap, yenileşme girişimleri ve batılılaşma siyaseti ile birlikte. Bireylerin ve grupların statüler arasındaki giriş çıkış süreci ne olarak adlandırılır? Cevap, toplumsal hareketlilik. Bir toplumun üyeleri tarafından üretilen fiziksel şeylerdir ve bu nesneler koltuktan fermuara her şeydir. Yukarıda verilen tanım aşağıdakilerden hangisine aittir? Cevap, maddi kültür. Aşağıdakilerden hangisi edinilmiş, kazanılmış statülerin özelliklerinden biri değildir? Cevap, kişinin kendi çabası sonucu elde edilebilir. Aşağıdakilerden hangisi çiftçi bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelmiş birinin eğitim gibi olanakları değerlendirerek öğretmenlik yapmasını açıklayan bir kavramdır? Cevap, kazanılmış statü. Durkheim sosyolojisinin kabulüne göre toplumlar ne tür bir değişme seyri izlerler? Cevap, mekanik dayanışma içindeki toplumdan organik dayanışmalı topluma. Toplumsal rol, bireyler arasındaki belli, karşılıklı ilişkileri temsil eder. Çocuksuz ana baba, işçisiz işverenden söz edilemez. Yukarıdaki paragrafta toplumsal rollerle ilgili aşağıdakilerden hangisi vurgulanmıştır? Cevap, bir rolün bir role göre tanımlanması. İdeal tip kavramsallaşması aşağıdaki sosyologlardan hangisine aittir? Cevap, Max Weber. Toplumsal grupları birincil ve ikincil gruplar diye ayıran düşünür kimdir? Cevap, Charles Horden Cooley. Auguste Comte'un üç hal kanununa göre toplumların gelişimi aşağıda belirtilen hangi seyri izlemektedir? Cevap, teolojik toplum, metafizik toplum, pozitif toplum. Aşağıdakilerden hangisi birincil grup ilişki olarak kabul edilmez? Cevap, müşteri-satıcı ilişkisi. Aşağıdakilerden hangisi toplumsal kurumlar için söylenemez? Cevap, gelişmiş toplumlara özgü olma. Aşağıdaki kültür çeşitlerinden hangisi alt kültür olarak değerlendirilemez? Cevap, elitist kültür. Aşağıdakilerden hangisi birincil ilişkilere dayalı toplumsal grup oluşturur? Cevap, ticaret odası.